Evet sevgili seyirciler, köy kahvesinde köy halkımızı tanımaya devam ediyoruz. Adınız?
Evet, İbrahimkavağı köyünden, köy halkından Erhan Dirik.
Erhan Bey, bugün değişik bir gün yaşadınız.
Bugün çok bir değişiklik gördük. Köyümüzde ilk kez ben otuz dokuz yaşına girdim. Valinin ilk defa, kaymak ilk defa bir valinin geldiğine bugün rastladım daha.
İlk defa bir vali geldi. Hiç gelmedi değil mi?
Valinin hiç daha bizim köye geldiğini görmedim ben. Bu yönden
Kaymakam da mı ilk geldi?
hayır, kaymakam bir iki defa geldi. O da okul sorunumuz için geldi. Okul sorunumuz için geldi. Orman bölük şefimiz ve veteriner müdürümüz bunları genelde geldi, uğradılar. Bunları gördük. Ama diğer makamların hiçbir tanesi şu köye gelip de sizin derdiniz nedir?
Köy hizmetleri müdürü gelmedi mi?
Hayır, ben görmedim. Ben görmedim.
Evet. Ama bugün geldi, yol sorununuzu gördü, yaşadı.
Muhtarımız gitti. Hepsi gözleriyle gördüler. Ben bir traktör şoförü olarak ben Çin'e inip çıkmayı imreniyorum doğrusu. Çünkü niye? Bizim köyün her sorunu, dert, geçim kaynağımız gelince benim arazi olarak üç dönüm arazim var. Acaba benden küçük nesiller daha ne yapacak? Bizim su gölet imkanımız sağlanmazsa, yol imkanımız sağlanmazsa bizim köyümüzün halkı kaderi nedir? Yani biz büyüklerimize seslendik. Biz burada Vali Bey'in yanında biz halka konuşma süresi verilmedi.
Şimdi veriyoruz.
Ancak ama biz Vali Bey'in yanında bir, bir parça daha bir şeyler anlatabilsek daha memnun olacaktık. Vali
Sorunlarınız da çözüm bulur ki yapmak istediğimiz de bu. Bunu amaçlıyoruz. Daha rahat, daha mutlu yaşamınızı sürdürürsünüz.
İki tane öğrencim, öğrenci yetiştiriyorum. Biri Hüseyin Özkan'a gidiyor, birisi Kavşu'da gidiyor. Bunların günlük sorunu bizi dert oluyor. Yani geçim kaynağımız bayağı gider yani.
Evet, okul ulaşım sorunu olduğu için
Sorunu bir, bir de Kavuş'ta yemek sorunu iki. Ben çocuğu her gün sabah olduğunda ne eline ne katarım diye düşünüyorum yani. Bunu hepimizde, yani bir ben değil, öğrenci veliler olarak tüm arkadaşlarım aynı sorunu yaşıyoruz yani biz. Teşekkür ederim aslanım.
ben de teşekkür ediyorum. Ayrıca kitaplarımızı okuyacaksınız değil mi? Evet sevgili seyirciler, bakın her köy kahvemize, kitap kampanyamıza ilk e, kahvemize kitaplarımızı götürdük. Geçen hafta Serçin köyündeki kahveyi e, vermemiştik, ilkokula vermiştik ama bu sefer baktık kahvemizde sahip çıkacaklar kitaplarımıza. Köylülerimiz çok istekli. Buraya da bir kitaplık yapacaksınız herhalde değil mi, kütüphane? Onun için buraya teslim ettik. Çok değerli kitaplar. İki tane de Atatürk posteri vardı. Onları da asacaksınız sanırım. Ee, ve Sizi tanıyalım bakalım.
İbrahimkavağı Köyü halkından Hüseyin Dirik.
Hüseyin Bey, e, bugünü değişik geçirdiniz. Biz de bugünü değişik geçirdik. Çünkü gidiyoruz, köylülerimizle bir arada oluyoruz, sorunları dile getiriyoruz ve yetkililere sesleniyoruz. Sadece ekrandan sesleniyorduk. Ama bugün yetkililerin hepsi buradaydı. Onlara söyledik, değil mi?
Her şeyden önce sizlere çok teşekkür ederiz. Bize bu imkanı sağladığınız için. Bizim e, belli olarak üç sorunumuz var. Biri gölet, yol, çocuk sorunu. E, yol alt e, yapı yapılmadı, kendiniz gördünüz. Bunun bir an önce yapılmasını istiyoruz. Çocuklarımıza yemek e, istiyoruz. Çünkü her gün beyaz peynir yumurtayla çocuk <laughs> sağlığı olmaz.
Kuru kuru yiyeceklerle sağlıklı bir beslenme olur.
Beslenme olmaz. E, sulu yemek de koyamazsın sefer tasına. Giderken çocuk onu mutlaka dökecek. Onun için e, bu yemek sorunu çözümlenmesini istiyoruz. Bir de göletimiz var. Bu da halloldu mu? Fazla bir devletten beklediğimiz fazla bir şey.
Biz zaten burada kendi yaşantımızı e, belli ölçülerde sürdürmeye, üretime katkıda bulunmaya çalışıyoruz diyorsunuz. Evet. Peki dün değil de ondan önceki gün gelseydik köyünüzün yolunu bulabilir miydik?
Vallahi
Bugün zor bulduk zaten.
gerçekten çok zor bulurdunuz. Bulsanız da geçmeniz biraz imkansızdı yani buraya ulaşmanız. E, her taraf çamurdu, e, sel almıştı yollara. E, bundan bir ay sonra gelseniz gene aynı şey olacak. Çünkü alt
Şimdi e, greyderler dün akşamdan beri çalışıyor. Bugün çalışıyor, gördük yollarda. Peki yeniden yağmur yağsa yeniden...
yeniden bozulacak. Aynı şeyi yani biz yaşayacağız. Yani belki bunları siz görmeyeceksiniz ama e, aynı şey bir yağmur yağdığında, çünkü altyapısı olmayan yol ne olacak? E, su alacak, e, dere haline dönecek tekrar. E, biz de aynı sorunu tekrar yaşayacağımızı şimdiden görüyoruz yani.
Bunun için söz aldık ama. Vali Bey söyledi, yarından itibaren dedi bütün sizin istediğiniz kısa yol neresiyse oradan yolları açılacak. Bir sene içinde de asfaltlanacak dediler. Hep birlikte takipçisi olalım. Ee, inşallah bu hayal olmaktan çıkıp gerçekleşsin.
İnşallah biz de gerçekleşirse biz de çok memnun oluruz yani. E, yıllardan beri hep bizim yollarımız böyle. Aşağı yukarı doksan ikiden beri bu baraj inşaat devam ediyor. Biz devamlı bu çay sel geliyor. Bu selden geçemiyoruz. Yukarıda bir patika yol var. Oradan ciplerle ancak traktörle gelebiliyoruz. Yani taksi, minibüsün gelmesi mümkün değil. Ben aşağı yukarı yedi sekiz senelik cip şoförüydüm.
Bu sene cip sattım. Minibüs almayı düşünüyorum ama yollarımız buna elverişli değil. Bakalım ne edeceğiz? İnşallah yollar düzelir de biz de rahat ederiz.
İnşallah bizim de dileğimiz, umudumuz bu. Ve e, arkadaşlarınızı da tanıyalım bakalım. E, size kolay gelsin. Kitaplarımıza sahip çıkın, ağaçlarımızı büyütün.
Kitaplarınıza sahip çıkacağız. Onlara okuyacağız.
Okuyacaksınız.
Okuyacağız. Ee, çocuklarımızla okutmaya çalışacağız. Gerekirse evlere götürüp onlara bu kitaplara geri getirmek şartıyla okutmaya çalışacağız. Yani bir şeyler öğrenmeye çalışacağız onlardan.
Evet muhtarımız, bu getirdiğimiz kitapların hepsini bir fihrist halinde listelerseniz e, bunu kütüphanelerde biliyorsunuz verirken numara alıyorlar, e, isimlerini yazıyorlar. İşte şu kadar adet kitap, ansiklopedi neyse, kimisinin hikaye, roman türünü yazıyor. Bunu verdiğiniz kişiye mesela, e, sizin adınız neydi?
Hüseyin Dirik.
Hüseyin Dirik Bey'e verdiniz, iki günlüğüne, bir haftalığına verdiniz, geri alırsınız, bilinir kimde oldu. Böyle bir fihrist tutarsanız kitaplar kaybolmaz.
Onu aynen uygulayacağız. Onu e, köylülerin bilgilendirme, oku, tahsili bakımından aynen kitaplara vatandaşlar dağıtacağız. Tekrar on gün içerisinde geri getirmek şartıyla herkese e, vereceğiz yani.
Vereceksiniz. Evet, burada da ayrıca kahvede de okuyabilirler. Evet, biraz önce e, Vali Bey buradayken imamımız <laughs> konuşmuştu. Şikayetini anlatmıştı. Sizin çocuğunuz e, hastalanmış, yol problemi nedeniyle e, bir hafta gidememişsiniz. Evet. E, ve bugün çocuğunuzun başının bir bölümünde saç çıkmıyormuş. E, anlatır mısınız? Önce kendinizi tanıtın.
Ben e, iki seneden beri Çine İbrahimkavağı köyünde imamlık yapıyorum. Geçen yıl sanırım Aralık yirmi dokuz veya Ocak bir yılbaşı tatiliyle beraber yollarımız hayırlı, arkadaşlarına belirttiği gibi yollarımız sorunlu. Çocuğumun başında küçük, çok küçük de olsa bir şey, acayip ateşi vardı böyle. Gidemedim. Ertesi günü bekledim, gene gidemedim. Hava yağışlıydı. Ertesi günü gittim, yoldan döndüm geldim kendi arabamla. Şurası böyle dört beş gün falan geç gittim doktora. Ee, o günün parası sanırım yüz elli milyon falan bir masraf ettim. Ancak çocuğumun kafasının gene iz kaldı yani. İster çocuğum da orada.
Gelsin buraya. Çocuğunuzu da çağıralım. Gösterelim. Geçmiş olsun diliyoruz.
Önce o çıkış yaptığım için Sayın Vali Bey'den ve Köy Hizmetleri Müdürü'nden özür diliyorum yani. Hani benim sorunum o diyor, köy hizmetlerinden müdüründen ziyade sağlık sorunu açıldığı için
Evet, burada çocuğun başında, evet.
işte bu. Hani kimse çocuğunun muhakkak dört dörtlük yetişmesini, iyi olmasını ister yani.
Bu başında ne olmuştu dediniz?
Vallahi do, ıı, Dok Biye'den mikrop kaptığını, hayvanlardan bulaştığını söyledi doktor bunun. Aydın'ı götürdük sonra.
Böyle bir sivilce gibi bir şey mi çıktı?
Önce sivilce gibi bir şey çıktı, büyüdü gitti işte. Belki de üç dört gün geç kaldığımız için bu durumu geldi yani.
Geçmiş olsun. Adı ne?
Adı Hüseyin.
Hüseyin. Ne olacağım büyüyünce Hüseyin? He?
Babası ne olmasını istersiniz?
Ne olacaksın sen biliyorsun?
Kendisi var mı ideali?
Hı?
Söylemiyor. <laughs> Başka çocuk var mı?
Var üç tane.
Allah bağışlasın.
Okul üçüncü sınıfı gidiyor. Ee, bu sene de eğitimli sistemi belki geçirmesine en çok muhtarımla ben uğraştım yani. Ee, tek yollar düzgün olduktan sonra kavuştu gitsinler gelsinler diye. Şu anda da memnunuz yani köylü olarak. Belki karşı çıkan arkadaşlar oldu gitmesin. Bayağı sorumlu yetkililer de biliyorlar. Şu anda memnunuz. Kavuştu gidip gelmesin ama yollar da iyi olduktan sonra
Yollarınız yapılacak, bakın hep beraber e, bunu dile getirdik. E, İnşallah yapılacak.
İnşallah.
İstedikten sonra soruna çözüm bulmanın yolları var. Değil mi?
Ya bizim köylümüz devletten e, muhakkak karınca kaderini almıyoruz değil, alıyoruz. E, ama yeter ki benim köylülerimiz desteği bulsun. Herkes biliyor yani bizim köylülerimiz ekmeğini taştan çıkaran insanlar. Gerçekten öyle.
Evet.
Evet.
Ee, peki sizin e, Ramazan geliyor. Ne, nasıl çalışmalarınız var? Bu köyde Ramazan nasıl geçer?
E, köyümüz inancına sahip bir köy. Belki Çine'nin sayılı köylerinden birisi gene. Köyümüz e, Ramazan olarak işte camimiz yaptık. Önceki halini bir görseydiniz gerçekten içinde böyle namaz kılınmaz derdiniz yani.
Evet, şimdi güzel olmuş.
Evet. Yani dişinden tırnağından artırarak e, belki de e, evde iki ineğinden birisini satarak köylümüz cami bu hale getirdi. İnşallah Ramazan'da güzel bir Ramazan geçireceğiz.
İlk Ramazanınız mı olacak bu?
İlk Ramazanımız olacak. Bugün bugün dört buçuk ay gibi bir zamanda bitirdik camimizi.
E, hayırlı olsun var.
Köylücek. Muhtarın yardımıyla, Sayın Vali Bey'imizin yardımıyla.
sekiz yüz milyon da vilayetten destek.
sekiz milyon verdik. Evet.
E, hayırlı uğurlu olsun. Ramazanınız hayırlı geçsin diyorum.
Cümlemizin, cümle Müslümanların efendim.
Abdullah Duman.
Abdullah Bey, bugün farklı bir gün geçirdiniz. Dediler ki otuz dokuz yaşındayım, hiç buraya vali gelmemişti. Siz de mi öyle diyorsunuz?
Evet, ilk olarak geldi. Zaten ben kendim azayım. İlk olarak geldi. Ben kırk üç yaşındayım. E, bu sene gelince kadar ilk olarak vali geldi. Bizim ilk sorunlarımız e, yol zaten. Bu her arkadaşlar genelde dile getirdiler. Yolun alt tabakası yok. Grader geldi iki, akşamdan beri ama e, müzde döşenmemiş. E, üst şeysi alt tabakası olmayınca şarambolu gelen su elbette yolu yarıyor. Yol olmaktan sonra biz şimdi çocuklar kavşada gidiyor. E, bizim için büyük bir sorun oluyor. Hava şartları bozuk oluyor kışın genelde. E, herkesin aklı çoluğunu çocuğun oluyor ama ben kendi çocuğuma ait diye konuşmuyorum. E, ne bileyim ki büyük sorunlar oluyor bizim için yol için. En önemli bizim için yol. E, gölet yapılsın diye onu istiyoruz yani bir gelecek nesiller yani bizler az çok bir şeyler gördük ama gelecek olan nesil gittikçe geçim sıkıntısı daralıyor.
Gölet olsa bizim için büyük bir fayda olur yani.
Evet, göleti de ilettik. E, tüm yetkili kişiler buradaydı. Dileriz. E, en çabuk sorunları çözülen köy sizinki olacak. Şanslısınız.
Adımız Süleyman Emeksiz, İbrahimkavağı üyelerindenim. Evet.
Bugün güzel geçti değil mi?
Evet, önce batı, e, basın mensupları ve il amirlerine geldiklerim çok çok teşekkür ederim. Ve hepine Allah razı olsun derim. Ve aynı zamanda görevlerin üstün başarılı dilerim. Ve e, köylü olarak belki kaba şu bu olmuş olabilir amirlerime karşı ve bunların da özellikle mesela bağışlamasını dilerim. Diyeceğim bu kadar.
Bizim e, bazen böyle dilek ve e, taleplerimizi söylerken e,
Hata işlemiş olabilir. Biz her zaman köylüyüz. Ve bütün amirlere göre heyecan olabilir, şu olur, bu olur. Bu, bunların bağışlamasını temenni ederim yani.
burada kızlarımız var, bakalım onları da tanıyalım. Adın?
Naciye.
Naciye, senin?
Öznur.
Öznur, senin?
Havva.
Havva'nın da süslerine bakın kızların ya Rabbim. Hepsi ayrı bir süs. Okuyor musunuz?
Evet. Evet.
Evet, hep bir ağızdan. Hangi okulda?
Kavşut okulda.
Kavşit.
Kavşut köyü.
Peki yola, yollar bozuk mu? Nasıl gidip geliyorsunuz minik minik çocuklar siz böyle ha?
Ka Kavşut yollarımız çok bozuk. Ka Kavşut'a gitmek
Yollar böyle kapanıyor mu?
Arsır'da kapanıyor.
Yağmur yağdığı zaman.
Evet.
Hastalanınca ne yapıyorsunuz?
Hastalanınca gitmiyoruz.
Gitmiyorsunuz. Burada sağlık ocağı da yok.
Evet. Evet.
Evet. Siz büyüyünce ne olacaksınız bakalım söyleyin.
Hemşire.
Sen hemşire olacaksın. Köyünde hizmet yapar mısın?
Evet.
Bak ebe yokmuş.
Ben de hemşire olmak istiyorum.
Köyüne hizmet edeceksin değil mi? Sen?
Ben hiçbir şey olmayacağım.
Aa! Neydi adı? Bak şimdi ağzını kapatır. <laughs> Ne oldu? Niye bir şey olmayacaksın bakayım? Gelin mi olacaksın sen? Böyle turaları takacaksın. Ha?
Hayır. Hayır.
Ne olacaksın? Onlar hem hemşire olacak hem gelin olacak. Sen sadece gelin mi olacaksın?
Evet.
Bak şimdi. Bir şey ol sen de. Oku oku. Öğretmen ol. Doktor ol, hemşire ol.
Hemşire olacağım.
Hemşire mi olacaksın sen? Tamam. Bakalım üç tane hemşiremiz geliyor iki binli yıllarda. Bu kitapları okuyacak mısınız bakalım?
Okuruz.
Okursunuz. Beğendiniz mi? Sizinle ilgili kitaplar da var. Kırmızı bisiklet. Merak ettin mi kırmızı bisikleti?
Evet.
Hemen açıp okuyacaksın değil mi?
Evet.
Ansiklopediler de var burada. Öğretmenleriniz ödev verdiği zaman onları açıp araştıracaksınız.
Evet. Evet.
Tamam mı? Adın ne bakayım?
Cihan.
Cihan. Ne güzel adın var. Kaçıncı sınıftasın?
Üç.
Kavşit'e gidiyorsun.
Evet.
Memnun musun?
Memnunum.
Seninle evet hayır yarışması yapsak gittin vallahi. Hep evet diyorsun. Ne diyeceğim bakalım şimdi Cihan?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. <laughs> Tamam. Ne olacağım bakın büyüyünce?
Bilmiyorum.
Bilmiyor daha, karar vermedi. Takım tutuyor musun?
Tutuyorum.
Hangi takımı?
Beşiktaş.
Beşiktaşlıymış. Sen?
Mehmet Eser.
Mehmet. Sen hangi takımı tutuyorsun?
Fener.
Fenerli. Okula gidiyor musun?
Diyorum.
Kavşit'e mi gidiyorsun?
Evet.
Bu kitapları okuyacak mısın?
Evet.
Söz veriyor musun?
Evet.
Aferin sana. Senin adın ne bakayım?
Mehmet Ali Dirik.
Mehmet Ali Dirik. Mehmet, sen de bu kitaplardan beğendiğin, şöyle incelediğin oldu mu? Okuyacak mısın?
Baktım okuyacağım. Babam söyleyip aldıracağım.
Aldıracaksın. E, ansiklopediler, e, derste herhangi bir araştırma yapman gereken konu olduğunda araştıracaksın bu ansiklopedilerden. Bilgi alacaksın. Çok iyi bakacaksınız, yırtmadan koruyacaksınız. Bunlar sizin gelişmeniz, e, bilginizi, kültürünüzü artırmanız için.
Evet. Ee, Okumaya çalışacağız. Babam alıverirse okuyacağım hep.
Buradan kütüphane şeyden, e, kahve kütüphanesinden alacaksın.
Kahveden. Evet.
Evet.
Derslerimden yararlanmaya çalışacağım.
Aferin sana Mehmet. Evet sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi her köy kahvesine kitap kampanyamıza ilgi giderek büyüyor. Ve işte İbrahimkavağı köyünün kahvesinde bir kitap köşesi oluşturduk bile. Biz bundan büyük bir mutluluk duyuyoruz. Burada köylülerimizin, çocuklarımızın yararlanabileceği tüm bilgilerin bulunduğu kitaplarımız, ansiklopedilerimiz var, yararlanabilecekleri. Dileriz tüm köylerimize her hafta götürme fırsatı buluruz. Bu tabii sizden gelecek destekle, ilgiyle olacak.